Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok da mutlu değiliz.
Bir
Çünkü saygısızlığın en üst seviyesini yaşadık.
Evet arkadaşlar. Daha doğrusu ben yaşamadım. Selin ve Merve teyzem yaşadı.
Evet, yani en çok da bunu Mete yaşadı.
Yani
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Mete bir çocuk.
otizmli
Ve orada arka masamızda oturan bir kadın, biz balık yemeye gitmiştik. Ne dedi?
Bu çocuğun anne ve babası hiç o çocuğu eğitmiyor mu dedi.
Saygısızlığın bu kadarı.
Annem
Annem de döndü, çocuk otizm dedi. Kadın da anne, babaannemden anneannemden yaşlı. Şeytan. Şeytanın yüz vurmuş hali. Ay çok üzüldük. Hı hı, inandık biz de. Sana yuh bu videoyu izliyorsan. Mete.